Arkadaşlar videoyu geçmeden önce ufacık bir duyurum olacak. Bildiğiniz üzere Codashop benim sponsorum. Uygun UC alımları için Codashop'u tercih edebilirsiniz. Ön ödemeli kart, kredi kartı ve banka kartları gibi birçok ödeme seçeneği mevcut. Haberiniz olsun. Gerçekten çok uygun fiyatı UC'ler var. Hani inanılmaz derece. Şurada gösterebilirim. 70-15 liraya yakın bir düşüş görüyorsunuz zaten burada. Ve ayrıca saatlerce üye olmanıza gerek yok arkadaşlar. E-posta adresinizi buraya girip gelen doğrulama koduyla birlikte ödemenizi hızlı bir şekilde yapabiliyorsunuz. Fiyatlara bakmak için linklere tıklayıp beni destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Hadi hızlı bir şekilde videoya geçelim.
Oğlum, çıkışa gelin çıkışa. O bir takım geliyor en azından, güzel. Yani arkadaşlar demem o ki bir video ile kolay çekilmiyor. İki maçta girip yani şansı alırsınız eğer bir maçta falan win alıyorsanız. Gerçekten büyük şanstır. Öl artık, tamam mı kanka? Ölmen gerekiyor bazı yerlerde. Yani birader şimdi çok sinirliyim o yüzden. Biraz sert davranıyorsam kusura bakmayın. Daha deminki maçın siniri var üstümde abi. Daha deminki maç ölmemem gerekiyordu benim. Yani yoksa hiç umurumda değil. Neredesiniz? Sesiniz geliyor. Sana işkence yapardım da yapmayacağım. Size şahmeran işkencesi yapacağım. Ölsene artık yani 5000 mermi mi atayım? Ne istiyorsunuz benden? Yok, bugünkü arkadaşlarımız bizim ölümsüz. Pingime bakıyorum 60. 60 pingle adam öldüremiyorum. Ben anlamıyorum bu oyunu. Bu adamı niye vurdunuz vicdansızlar? Abi Beril aşığı olduğumu bilmeyen var mı? Beril aşığıyım. Beril benim aşkım. Beril benim aşkım, aşkım. Tamam yapmıyorum.
KD Ninja. O nasıl vuruş? Ama benim hatamdı ya. Ben cover almadan koştum. Üçüncü şahıs olduğunu bazen unutuyorum. Bu aralar fazla birinci şahıs oynuyorum arkadaşlar. Burada bir tane adam mı nokladı o? Nokladıysa çalalım. Biraz adam var lan yukarıda. Bu burada bir yerde yatıyor değil mi? Tamam. Bunu hallettik. Hala adam var. Daver Gamer YT. Bir daha. <laughs> Ben bugün çok sinirliyim. Tamam tamam, sakin oluyoruz. Ama yani <laughs> orada bootcamp'te ölmem çok sinirimi bozdu. Ben insan mıyım? Kime sıkıyorum? Onam. Aha, o son fişeği atmayacaktın. Faruk, o son fişeği atmayacaktın. Aslan parçası. Hiç anlamazsın bile nereden öldüğünü. İşte o fişeği alırım ben. Arkadaşlar. Son taktiği hep uygulayın, artı birleyin. Ben bu yorum atan kardeşlerime bayılıyorum ya. Gerçekten her videoma böyle cansınız, ne bileyim, çok seviyorum, adamsınız. Böyle yorumlarınızı tek tek okuyorum. Hepinizin bildirimi düşmüyor tabi de. Ben öyle şey bir insan olmadığım için bütün yorumları okuyorum arkadaşlar. Oha, iki tane fişek var lan. Bakayım mermi yiyebileceğim yerlerden. Tamam, ben şu drop'u çekeyim. Belki AVM var. Hayır, belki var. Belki ejderham var. Bilemezsin. Ya benim kalbim temiz bak, çok ciddiyim. Benim kalbim temiz arkadaşlar. Lan nereye çıkıyorsun? Tamam, orada bir şey yok daha.
Yerde mi yatıyor? Huh. Anladınız mı? Yoksa hiç umurumda değil. Nerede lan bu? Ay bir şey söyleyeceğim. Benim kilimi çaldı mı o? Benim hala bir leşim daha gelmedi. Bir kişi daha vurmuştum. Hala gelmedi. Aha geldi. Okey. Yalnız 12 kişi kaldı. O kadar hızlı azaldı ki sayı. Ben anlamıyorum. Ben anlamıyorum. Şimdi bak yeni 20 kill aldık. Gene ölürüm ben şimdi bir takıma. Geçen bir videoda ölmüştüm. Hatırladınız değil mi o videoyu? Çok da güzel oynamıştım ama öldüm yani. Bana AVM vermeyin dostlar. Yani verin ki oynayayım. Çapraz ateşte kalmak istemiyorum. En son kalmak istediğim şey çapraz ateş. Ya da tepede, ben aşağıdayken tepeden birilerinin sıkması. En son yapmak yani durumda <laughs> konuşamadım. Ya kill rekoru kıramayacakmışım zaten, onu anladım. Kalmış 10 kişi. Benle birlikte daha az. Bilmiyorum, ben burayı yapamadım. Geçen yapmıştım videoda, hatırladınız değil mi burayı? Burası orası. Ama yapamadım. Hadi ah. Lan hadi. Abi son takımlar mı orada? Oğlum ne oluyor? Her yerde bir takım var. Burada da vardı. Neyse ilk bu tarafı halledelim.
Pelin. Pelin'i şutladık. Bakın nerede? Lan şurada adam gördüm gibi oldu. Son adamları bulmak bu kadar zor olmamalı bu oyunda ya. Birisi yukarıdaydı en son, onu hatırlıyorum. Ona gideceğim ya. Şu yukarıdaki adamı alsam içim rahat edecek gerçekten. Ama yerde yatıyor olabilir. Çünkü PUBG Mobile'deyiz. Yani yerde yatması bir hayli normal. Şu ne? Kutu. Şu ne? Kutu. Yerde yatmıyorsan neredesin sen? Oğlum sen kesin yerde yatıyorsun. Son adam bulma challenge mı olsun videonun adı acaba? Hayır, korkuyorum da anladınız mı? Şimdi yerde yatıyorsa öldürür beni. Gene videoyu çekememiş oluruz. Bu arada arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz varsa bir beğeninizi alırım. Abone değilseniz de abone olursanız çok mutlu olurum. 100.000'e doğru gidiyoruz. Oğlum ekran böyle çırt çırt ediyor. Adam gördüm sanıyorum böyle. Ekran değişik oluyor. Bunların hepsi yere yatıyor. Bak bak bak. Seni kopek seni. Neredeki adamı vurdun sen? Neredesin lan? He? Rakip papıcı yarım. Çık dışarıya oynayalım. Gelemem. İşim var. Sanok'ta yılanlama vaktim var. Bilmem ne değil mi? Seni yılan pislik. Sıkıldım. Vallahi sıkıldım. Güzel maçtı ya. Bakalım kaç hasar vermişiz. 34 killikte hasar vermişiz. 24 kill almışız. Arkadaşlar bir video böyle çıkıyor işte. Umarım beğenirsiniz. Umarım hoşunuza gider. Bayağı yordu ama video da bayağı uzun oldu. Yani 3-4 maç, 5 maç. Bazen var ya bak yine bugün şanslı günümdeyim. No, bazen 8 saat falan sürüyor. Yemin ediyorum size. Umarım beğenirsiniz. Umarım emeklerimi karşılıksız bırakmazsınız. Zaten bırakmazsınız biliyorum da. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.